FC26 ve FC Mobile'de Türkçe Spiker Özkan Öztürk ve Ertem Şener oldu.
Herkes istedi, biz geldik. Hazırsanız başlıyoruz.
Ve top ağlarda gol! İnanılır gibi değil.
Çok, çok istedikleri bir goldü. İşi bitirmiş olabilirler. Taraftarın nefesini tuttuğu bir an oldu.
Topla birlikte ileri çıkmak istiyorlar. Tehlikeli bir pozisyon yaratabilirler.
Adeta bir görsel şölen.
Enfes kurtarış. Ahtapot musun? Örümcek misin?
Bu adam neyin nesi Özkan?